Kazakistan ve Suudi Arabistan arşiv belgelerini paylaşıyor. İki ülkenin ulusal arşivleri arasında başkentte işbirliği mütabakat zaptı imzalandı. Bu anlaşma ortak projelerin ve bilimsel araştırmaların hayata geçirilmesinin önünü açıyor. Taraflar ortaklığın her iki tarafa da fayda sağlayacağı konusunda hemfikir. İki ülkenin arşivinde de İslam medeniyetini belgeleyen kadim yazmalar ve değerli belgeler yer alıyor. Suudi Arabistan Kral Abdülaziz Araştırma ve Arşiv Vakfı Orta Doğu'nun en prestijli arşiv kurumlarından biridir.
Алдағы уақытта осы меморандум аясында екі жақты
Bu muhtıra çerçevesinde ileride ikili bir plan geliştirilecek, arşiv alanında yakın bağlar kurmak ve işbirliğimizi güçlendirmek amacıyla birçok ortak projeye değerlendiriyoruz. Mesela bizim arşivimizde Arap haritacı El Edrisi'nin bin yüz elli dört yılında çizdiği bir harita var. O haritanın hala incelenmesi gerekiyor. Bu nedenle Arap ülkelerinden ve ülkemizden bilim insanları daha çok ortak araştırma yapacaklarına inanıyorum.
Араб елінің ғалымдары мен біздің елдің ғалымдары бірлесіп әлі де талай зерттеу жұмыстарын жүргізеді деп ойлаймын.